Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafa müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıtırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşi sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelin, cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim, hoca oldu pilizon. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Keçi oynayacağız. Keçiyle bugün arabalara, arabalara saldıramıyoruz. Ama şimdi insanlara falan bunu yapacağız arkadaşlar. Aşağı düştüm. Oğlum çıkabilecek miyim ben buradan? Oğlum görev falan yapmıyorum ben ya. Sen bu görevi yapmamı istiyorsan keçi şeyi, ben de o zaman o araba o, o araca bineceğim. O araçtan o pervaneye benzer şeye gireceğim. O görevi de tamamlayacağım. Ama sen de tamamlatmıyorsun. O görevi veren kişiye de böyle kafa atasım geliyor. Allah Allah. Aha, orada bir şey var. Yürü, araba. Oğlum dilimi uzatamıyorum. Hı. Ya ben arabaları atmak istiyorum ama atamıyorum. Keçinin kanatları yok ama Red Bull içerse kanatlandırır. Arkadaşlar buraya bakmayın. Bu kesinlikle bir şey değil. Bir şey ama neyse. Lan oğlum araç yok. Ya çitleri geçmişim.
Yap. Üf. Bu güzel bankada yok edeceğim. Kapat. Hadi. Az, az önce az kalsın şey yapıyorduk. Yala bank. Banka mı yalayayım? Iy, tadı iğrençmiş. Ağacı yala, ağacı yala, ağacı yala. Ağacı yala, ağacı yala. Hadi. Kilit açıldı yapılı keçi. Yapılı keçi mi? Günlük rutinmiş. Ben anlamam günlük rutini. Keçi dövüşü. Keçi. Ya insanlar yüzünden şey oluyor. İnsanlar yüzünden kazanamıyorum. Bir de bu çitlerin arkasında kalıyorum. Git buradan. Git. Git. <laughs> Kral keçiyim ben. Kral keçi istediğini yapar. Şimdi gel buraya. Aha bir insan geliyor. Ne? Bir daha buraya gelemezsin. Gelme buraya bir daha. Sen de bir daha gelme buraya. Buraya gelme. Gelme bir daha buraya. Gelme. Gelme buraya. Geç buradan. Arabayı da patlattı. Elim ağrıdı oynamaktan. Oğlum yeri yalamaktan yürüyemiyorum.
Sana kafa atabilecek miyim? Oh. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Görüşmek üzere.